Rahat Etmiyor isimli güzel bir şiir. E, tabi kulak verirseniz onu okuyacak. Ben e, Ozan'ıma dediğim gibi Halil kardeşime de diyorum, sözü sana bırakacağım. Armağan etmek istediğin birkaç arkadaşımızı sizin dilinizde dinleyelim. Buyur kardeşim benim. Ee, e, yeniden başlayalım.
Ses.
Buyur kardeşim.
Teşekkür ederim. Öncelikle e, köyüm Hacılar Köyü'ne buradan selam ediyorum. Eş dost akrabalara, e, beni izleyenlere. E, Palmiye sitesi e, sakinlerine, komşulara, sevenlerimize, e, eşime, kızıma, oğluma hep selam ediyorum. Buraya kadar teşrif eden siz güzel insanlara selam ediyorum, armağan ediyorum. E, Seyhan Belediyesi'nden Resul Kocadağ arkadaşım burada. Seyhan İlçe e, İl, İlçe Özel İdare Müdürü İbrahim Ocak Bey dostum burada. Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiler, hoş geldiler.
Hoş geldiniz. Ve sizlere de armağan ediyorum. Ekranları başındaki güzel insanlara da armağan ediyorum. Rahat etmiyor diyorum. Neye rahat etmiyor? Gönül sizleri görmeyince rahat etmiyor. O şekilde algılayın.
Buyurun bakalım.
Senin gülüşünü, güzel yüzünü görmeyince gönlüm rahat etmiyor. Baka baka sana hasret gözümü yormayınca gönlüm rahat etmiyor. Her şey cana bağlı, can da canana. Tercih ettim seni saraya hana. Doya doya şöyle basıp bağrına, sarmayınca gönlüm rahat etmiyor. Sen o yaşadığım senelerdeydin. Gezdiğim ovalar, derelerdeydin. Ne yaptın? Ne yaptın dün akşam, nerelerdeydin? Sormayınca gönlüm rahat etmiyor. Sevmişim seni bilmem kaç yaşında. Bahar yaşadım zemheri kışında. Bir kaza gibi, bir kaza gibi iradem dışında, varmayınca gönlüm rahat etmiyor. Bazen, bazen sen yapraksın, ben olurum dal. Bazen ben arıyım, sen petekte bal. Benliğimi sarar, benliğimi sarar bir takım hayal, kurmayınca gönlüm rahat etmiyor.
Halil'dir aşkımda, alemimdesin, şiirimde, yazımda, kalemimdesin, sevincim, kederim, elimdesin, ermeyince gönlüm rahat etmiyor, görünce gönlüm rahat etmiyor, rahat etmiyor.
Var ol, var ol, var ol, var ol.
Eyvallah, sağ olun.
Ermeyince gönlüm rahat etmiyor diyor ya, ben de diyorum ki ah sevdiceğimin kaşı.